Merhaba arkadaşlar, Antalya şehir merkezinde kale içinde bulunan Sultan Alaaddin Camisi'ndeyiz. Burası aslında bin sekiz yüz otuz dört yılından beri varlığı bilinen Panagia Kilisesi ve Antalya kale içinde yerleşik olan Rumların en önemli dinsel yapılarından birisi. on dokuzuncu yüzyılda ve yirminci yüzyılın başlarında aktif olarak kullanılmış. Antalya'nın İtalyanlar tarafından işgali sırasında İtalyanlar bölge, Antalya şehir merkezine ve yakın bölgede bulunan antik kentlerdeki birçok tarihi eseri yükleyip götürmüşler, çalmışlar. Ee, Süleyman Fikri Erten adına bir, e, tarih öğretmeni buna çok içerlemiş ve bölgede bulunan tarihi eserleri korumak için bu eserleri bu kilisenin çevresinde, e, depolamaya başlamış. bin dokuz yüz yirmi iki mübadelesinden sonra buranın dinsel işlevi ortadan kalkmış. bin dokuz yüz otuz dörde kadar bir nevi bir müze olarak kullanılmış. otuz dörtte Antalya Arkeoloji Müzesi şimdiki Yivli Minare Külliyesi'ne taşınınca burası boşalmış ve bir, e, camiye dönüştürülmesi kararı veriliyor ve bin dokuz yüz kırklardan itibaren içindeki düzenlemelerle cami haline geliyor. bin dokuz yüz elli sekizlerde şu anda görmüş olduğunuz minare ekleniyor. Devam eden süreçte yapının kuzey kö-, e, köşesinde bulunan Çan Kulesi'nin gövdesi de büyük bir ölçüde korunmuş olarak görülebiliyor. Sultan Alaaddin Camii yakınında bulunan Şehzade Korkut Camii gibi kilise, e, olarak inşa edilmiş ancak doğu batı yönünde tam olarak konumlandırılmadığı için, e, mihrap minber yapısının yerleştirilmesi çok daha kolay olmuş. E, yine, e, tasarlandığı döneme ait, e, yapıları üst örtüsü olarak kiremit bir örtü ve beşik çatı şeklinde görünmekte. Eklenmiş olan mihrabın apsisin içine yerleştirildiğini görebilmekteyiz. E, caminin adına ise Selçuklu Devleti'nin en ünlü sultanı olan Alaaddin Keykubat'tan dolayı Sultan Alaaddin Camii ismi verilmiştir. Bu ilginç öyküsü ve yapısıyla görülebilecek olan tarihi eserlerimizden birisi.